Ay ne oldu?
Sadece şurayı, şu plastik parçayı böyle bir görmedim ama taşı yani. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün önce Adana'ya, sonra belki Mersin'e ya da tekrar İskenderun'a olacak şekilde bir yolculuğa çıkacağız. Arabanın şarjını %100 yaptım. Menzilimiz 520 kilometre gösteriyor. Aldığımdan beri ilk defa %100 yaptım arabanın şarjını. Hatta ikinci kez yani. Bir kere de İstanbul'dan gelirken yapmıştım. Şimdi yola çıkalım. Artık gerisini yolda konuşuruz. Bakın burada %100 şarjla 520 kilometre gideceğimi söylüyor. Yolculuk A tribimizi sıfırlayalım. Bu benim yolculuk tribim. Yolculuk tribi deyince de bir komik oldu ama. Evet, tribe giriyoruz arkadaşlar şu an. Şimdi arkadaşlar ben aldığımdan beri neden hiç %100 yapmadım? Çünkü ihtiyaç duymadım. Hep kısa mesafeli yerlere gidiyordum. Yani uzun otobandan gittiğim sürüşlerde bile gittiğim yerler hep 150 kilometre falandı. Ama bugün biraz denemek istedim. Biraz dedim batarya da böyle kendine gelsin. Bir de %100'de menzilim kaç gözükecek onu merak ettim. Normalde benim araba aslında 530 göstermesi gerekiyor ama 520 gösteriyor. Bunun ben batarya eskimesinden dolayı olduğunu sanmıyorum. Bu yani elektrikli araçlar arasında arabaların kullanıcıya göre, havaya göre, işte bazı şeylere göre bu şeyi değişiyor. Bu bir tahmin zaten. Zaten 520'de tutmuyor yani her zaman. Bugün planım şu. Bu %100 şarjla çıktıktan sonra işte klima açık bir şekilde yolculuk yaptıktan sonra arabanın böyle bataryasını iyice düşürmek istiyorum. Yani %10'lara falan getirmek istiyorum bataryayı. Hani bakalım %100'de nasıl, ne kadar yol yapacağız, ne kadar konforlu bir yol yapacağız, bunu merak ediyorum yani. Bunu test etmiş olalım. Dostlar 125 km hızla otopilot kullanıyorum. 53 km olmuş evden çıkalı, 20.2 ortalamamız. Şehrin içerisinden çıkalı da 37 km olmuş. O da 22.8. Bakın biz evden çıkmadan önce %100 şarjla 520 km menzil gösteriyordu. Ama biz 55 km gittikten sonra 440 gösteriyor şu an. 440 artı 56'yı koyduğunuz zaman 520 yapmıyor ama çok da büyük bir fark yok. Adana şehir merkezine girdim. Bir kahve alayım dedim. Belki yolumuz uzar çünkü kahveye ihtiyacımız olabilir yani.
Dostlar, yolculuğumuza artık iki kişi devam ediyoruz. O zaman dedik bir Mersin'e geçelim. Şimdi Mersin'e doğru gidiyoruz. O zaman Otto Burger mi? Kaç gündür oruç tutuyorum, canım inanılmaz şekilde hamburger çekiyordu ya. Yalnız palmiyelerin güzelliğine bakar mısın şu?
Ben hiç aç değilim bu arada.
O zaman niye geldik? Şu hamburgerin kokusunu var ya, inanılmaz özledim ya. Sürekli oruçken karşıma yemek videoları çıkıyor. Instagram algoritması da sürekli karşıma bunları çıkarıyor. Kafayı yiyorum ya. <laughs> Belki sevabım artıyordur ama.
<laughs> Şu an tüm sevaplarını yedin ama.
Allah kabul etsin. Arkadaşlar bu arada Mersin'e %38 şarjla falan varmıştım. Toplamda çıktığımızdan beri 251 kilometre yol yaptım. Ortalamamda 18.8. Adana'da da şehir içinde birazcık yol yaptık. Yani tüketim şu ana kadar güzel. Bence şu an 250, bir 100, 150 kilometre falan daha gider bu araba bu şekilde. Toplamda 400 kilometre yol yapmış olur. Uzun yol ve şehir içi karışık. Gayet güzel yani. Zaten burada da diyor ki 188 kilometre yol yaparım diyor. Bu tahmin birazcık daha gerçekçi tahmin. Bu da 164 yaparım diyor. Bir de klima falan çalışıyordu. Bakalım onlar ne kadar harcamış. Gördüğünüz gibi klima %1.3 harcamış. Yani hani diyorlar ya işte klima şarjı yer açmazsın falan filan. Öyle bir şey yok yani. Şu diğer her şeyde müzik falan filan. Bu şekilde yani. Ne zamandır Mersin Deniz Müzesi'ne bir de Mersin Arkeoloji Müzesi'ne gelecektik. Denk geldi şu an. Girmiş olduk buraya. Bu ne sence?
Bilmiyorum.
Barutlukmuş. Bu böyle üfleyince <laughs> diye ses çıkaran şey değil. 1938 yılı. Evet, müzede gezdikten sonra harika bir neredeyse gün batımına doğru geçiyoruz ve hava çok iyi ya Mersin'de. Mersin şu an var ya çok keyifli bir yer yani, aşırı keyif alıyorum Mersin'de. Belki de sıkıldığımdandır İskenderun'dan ama olsun. Bu arada Tesla'yı almadan önce diyordum karavan mı alsam. Tesla'dan önce almak istediğim şeyle Tesla ya arka arkaya duruyor şu an. Ama ben Tesla aldığım için pişman değilim.
Elektrikli arabada bir sakinlik hissi var ya. Yani böyle sürekli motor çalışmadığı için garip bir şekilde sakin oluyorsunuz. Mesela şu an ışıkta duruyorum. Yanımda arabalar var. Onların da start stop'tu devreye girmiş. Yani böyle çok sessiz bir ortam var trafikte olmama rağmen. Gerçi şu an çalıştılar ama. Günaydın arkadaşlar. Mersin'de uyandık. Şimdi bir kahvaltı yapmamız lazım. Güzel bir kahvaltıcı bulduk. Oraya gideceğiz şimdi. Tesla'mız bizi burada bekledi gece boyunca. Şarjı da %33 falan herhalde. En son 170-175 kilometre falan menzil gösteriyordu. Şehir içinde o menzil tutuyor bu arada. 166 kilometre menzil gösteriyor. Şarjımız %32. Gece %0.7 şarj yemiş. Aslında biraz fazla. O normalde o kadar yememesi lazımdı. Mobil uygulama 0.4 yemiş. Belki mobil uygulamayı açık unutmuş olabilirim.
Ay ne oldu?
Arkadaşlar az önce bir kaza atlattık. Neyse ki minicik bir kaza. Sadece şurayı, şu plastik parçayı böyle bir şu taşa sürttüm. Görmedim ama taşı yani. Olur. Böyle şeyler olur. Şu plastik parçaları zaten bu tarz böyle arazimsi araçları, yani yarı arazi araçları bilerek koyuyorlar ki taşlara karşı falan korusun. Bunlar dodikler falan çıkarılıp değiştirilebilen parçalar. Morali bozmaya gerek yok. Bu elektrikli arabalarda bana en çok keyif veren şeylerden biri de böyle doğal bir ortama geldiğiniz zaman bütün o doğanın sessizliğini hiçbir şekilde bozmuyorsunuz. Şu an tabii burası daha bir piknik alanı, kalabalık bir yer ama daha da böyle ıssız bir yere gitseniz arabanızın sesi sıfır, yani sadece böyle dalların çıtırtısını falan duyuyorsunuz ve çevreye, o an o doğaya hiçbir şekilde bir egzoz gazı salmadığınızı biliyorsunuz. Ve bu insanın hoşuna gidiyor yani. Çünkü siz de sanki oranın bir parçası gibi hissediyorsunuz. Kimyasal anlamda orayı doğrudan bozmuyorsunuz. Şimdi tabii millet çıkıp diyecek ya elektrik üretirken şöyle olmuyor mu? Bacadan gazlar çıkmıyor mu? O ayrı bir konu. Şimdi oraya girmeyelim.
Ama hani en azından o an bulunduğunuz konumda bir salınım yapmıyorsunuz. Bu da hoş bir şey yani. Şimdi bir çay kahve falan demleyeceğiz böyle. Buranın keyfini çıkaracağız.
Ve normal çay içini ya.
İçemiyorum ki sıcak.
<laughs> Böyle <laughs> içiyorsun da yavaş yavaş diye iç de insanlar görsün.
Ben rol olarak içiyorum, biliyor musun?
Evet.
Ufak bir hatırlatma. Şu an şarjımız %27. Şu ana kadar neredeyse 300 kilometre yol yaptık. 292 kilometre. Şu ana kadar 53 kilowatt harcamışız bu 292 kilometrelik yolda. Bu kadar toplamda İskenderun'dan beri işte Mersin'e gelişimiz, Mersin içerisinde kullandığımız şeylerin hepsi toplamda 120-130 liralık bir enerjiye denk geliyor. Aşırı iyi. Daha da kullanıyoruz yani. %27 şu an. 134 kilometre daha gidebileceğimizi söylüyor araç. Arkadaşlar şimdi Mersin'de bir AVM'ye geldik. Burada biraz vakit geçireceğiz, böyle bir yemek falan yiyeceğiz. Ben de baktım AVM'de şarj yerleri var. Aslında ben bu videoda şarjımı %10'a kadar getirip böyle menzil testi falan yapacaktım. Ama hani gerek kalmadı, bitiremedim yani. %100 depoyla çıktım ama hani o kadar dolaştık ettik. Yine de %26 şu an şarjım var. Şu ana kadar 300 kilometre yol yapmışız. 100 kilometre daha büyük ihtimal gider bu araba. Yani büyük ihtimal 400 kilometre menzilimiz vardı %100 şarjla. Ama bunu yapmamıza gerek kalmadı. Şimdi biz yavaş şarja takalım. 11 kW'lık şarjla böyle yavaş yavaş şarj olsun. Hızlı şarj değil bu, normal evdeki şarjlar gibi. Bu arada biz de yemeğimizi yiyelim. Hem bunun fiyatı daha uygun olacağı için daha uyguna şarj etmiş olacağız. Şu ana kadar evden çıktığımdan beri 300 kilometre yaptık ve total maliyetimiz 120-130 lira. Aşırı iyi. Şimdi bu şekilde gidelim, şarja takalım. Arabamızın şarjını %80'e getirelim. Hem de yarına hazır edelim. O zaman gelin şarj alanına gidelim.
Şimdi biz yese bunu takalım. Şarjımız başladı. Arabamız şarj ola dursun. Biz de gidelim bir yemek yiyelim. Bak gel bir de şundan da iki tane eklesene. Çok ekleme ama.
Ay çok güzel.
Tamam abartma bence. <laughs> Daha da fazla yapma yani. Kim ne kadar oldu? Bunun hepsini iki kişi mi yiyecek şimdi?
Tamam. Bir yani şey yaparız, 2 günde yeriz.
Neyse aynen. Cidden bayılıyorum şuna ya.
Al. O nasıl bir şey?
Bu anasonun rakı gibi bir şey. <laughs>
Ben sevmem o zaman onu. Güzel bak. Benim favorim bu.
Oo. Fav, çok iyi bu.
Biliyorum değil mi?
Aynen.
Çok güzel.
Bu bayağı iyi.
Ben böyle dışı tuzlu jelibonları seviyorum.
Yalnız Cook Shop'a gidecektik. Cook Shop bomboş. Kimse yok burada. Kapalı mı acaba?
Çok güzel.
%52'ye kadar 22 kW'lık şarjla şarj ettim. 22 kW'lık daha ucuz oluyor. 6,5 lira kilowatt başı. O yüzden onunla şarj ettim yavaş yavaş. Belki bir hızlı şarj daha atarım. Eğer zaman sınırınız yoksa boş yere DC ile hızlı hızlı şarj etmenize gerek yok ya da pahalı bir şekilde böyle daha uygun şarj oluyor. Arkadaşlar şimdi niye tekrar sürekli şarj ediyorsun demeyin. Tekrar söylüyorum, yavaş şarjı takıyorum 22 kW'lık şarja. Çünkü acelemiz yok. Şimdi hızlı şarja taksam 10 dakikada hemen şarj edecek. Ben burada 1-2 saat oturacağım. Niye 10'da yani o koyacağım, ondan sonra gelip arabayı geri çekeceğim falan. Uğraşmamak için tekrar <laughs> söylüyorum. İkinci kez geldim. Kablomu alıyorum ve takıyorum yani. Hani demeyin ki ne bu kadar uğraşıyorsun, elektrikli araba pişmanlıktır falan. Ben şu an bilerek uğraşıyorum yani. Hem daha bir tık daha uyguna şarj ediyorum bu şekilde. Hem de acelem yokken boş yere hızlı şarj yapmıyorum yani. Bu sizin bildiğiniz evde ettiğimiz şarj yani. Arabayı 4-5 saatte o fullleyen şarjlardan yani.
Söylemiştim sana gelebilirim. Söyleyeyim.
%68 şarjla eve geldik. Yarın sabah saat 7 gibi falan yola çıkacağız. 169 kilometre falan bir yol gideceğim. Erzin'e kadar, Mersin'den Erzin'e. Bu %68'lik şarj da bana yeterli. %21 ile %20 ile falan varacağımı söylüyor. Yarın görüşmek üzere, iyi geceler.
Herkese günaydın. Şimdi Adana'ya doğru yola çıkmak için sabah kalktık. Bakalım şarjımız kaçmış. %67 gösteriyor. Şakirpaşa Havalimanı'na rota aldığımız zaman %44 ile oraya varacağını söylüyor. 88 kilometre Mersin'den.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
Arkadaşlar herkes şu elektrikli arabalara çamur atıyor, özellikle şu son zamanlarda. Ama bakın sol şeritte gidiyorum, yine de sol şeritte en hızlı giden arabalardan birisi benim yani.
Teşekkürler.
Arkadaşlar buraya gelmesem de olmazdı yani yol üstünde. Sağ olun, elinize sağlık, teşekkürler. Çok iyi ya. Bayılıyorum buraya. Dostlar Adana'dan yola çıktım. Artık iş yerine Erzin'e doğru gidiyorum. Bu videoyu artık orada varınca kapatacağız. Şu an şarjım 130. %15 ile 16 ile falan Erzin'e varacağımızı söylüyor iş yerine. 60 kilometre yolumuz var. Şu ana kadar da dünkü o yavaş şarjlardan sonra 135 kilometre yol yapmışız. Tabii yolun bir kısmında 120 ile gitsem de bir kısmında 140-130 da bastım yani. O şekilde bir sürüş tarzım var şu an.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my
%12 ile iş yerine varmış olduk. Gördüğünüz gibi toplamda yola çıktığımızdan beri 500 kilometre yapmış olduk. Bu son yaptığımız şarjlardan sonra da 195 kilometre yapmış olduk. Şimdi biz bu 500 kilometrelik yolu evden ettiğim şarjla ve dışarıdan ettiğim şarjlarla beraber 380 liraya tamamlamış olduk. Biz bu 500 kilometreyi dizel bir arabayla yapsaydık 6 litre yakan, maliyetimiz 1260 lira falan olacaktı. Yani gördüğünüz gibi elektrikli arabanın tasarrufu böyle 500 kilometrelik yollarda gerçekten de ortaya çıkıyor. Ben videoyu burada artık kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşelim.
Catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm